Hani cehennemde geçsin diye düşündüğüm bir espri vardı, onu anlatacağım size. Şimdi cehennem deyince aklı klasikte bir zebani olması gerekiyor ki böyle o e, orada olacak olayı destekleyecek bir şey olsun diye. Zebaniler cool olur genelde çünkü sürekli gelen bir şey ister falan filan ya böyle abi şöyle olur mu, daha serin bir yeri var mı buranın falan diye. Şimdi bunun tek başına yetmiyor tabii bu yine. Ya benim aklıma tabii hemen avukat geliyor. Yani önünde sonunda o kadar yalan söyleyen adamlar. Bir tane karikatürüm vardı daha önceden, şeydi. Gidiyor zebaniye dikleniyor herif de ölmüş. Avukatımı istiyorum diye. O da gelir yakında diye zebani. Sorun çıkartmam gerekiyor ya bir şekilde. Evet, buraya bir tane adam düşsün. Avukat olsun bu diyelim. Fark etmez. Başkası da olabilir. Belki öldüğünün farkında değil. Gelmiş oraya, elinde laptopu, işi kolik. Oturuyor diyelim. Hani laptopu var. Tabii laptop olunca klasik, hani laptopla bir yere gittiğin zaman ilk sorduğun soru şu ya. Abi wireless var mı diye. He. Şimdi wireless var mı diye sordu. Bu yok dese tamam, zebaniliğini yapmış olacak ama komik olmuyor. Var desin. Var. Var hem de üç yüz megabit. Yani biraz komikleşti gibi ama iş iyiye gitti. Hani iyiye gidince komik olmuyor aslında. Bazen çok iyiye gidince komik olur ama şimdi bunu bozmam lazım. Ne olabilir, ne olabilir diye düşündüm.
Abi wireless var mı? Var, hem de üç yüz megabit. Ama laptopun otuz saniye içinde eriyecek.
Tekrar herifi aşağı düşürüp harcadık. Böylece espri tamamlama. Tabii karikatürü böyle paramparça edince, hani dünyanın en güzel Adriana Lima'yı bile otopside görsen böyle güzel demezsin tabii. O hale geliyor.